Bu hafta kime davetsiz misafir oluyoruz? Gelin hep beraber izleyelim.
Antalya, Alanya'nın hatta Akdeniz bölgesinin en kapsamlı stüdyolarından birindeyiz. Yanımızda da buranın müdürü Nergiz Hanım var. Peki fotoğrafçılık anlamında neler yapıyorlar? Onu birlikte konuşalım. Merhabalar Nergiz Hanım.
Merhabalar Cengiz Bey.
Hoş geldiniz programımıza.
Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. Yoğun bir anda bizi kabul ettiniz. Çok sağ olun. Ee, şimdi dedik ki bu bölgenin en kapsamlı stüdyosu, öyle değil mi?
Doğrudur.
Burası ne zaman açıldı? Nasıl bir stüdyo? Neler yapılıyor?
Ee, Aralık ayında açıldı.
Hı hı.
Ee, fotoğraf ve video üzerine çalışıyoruz.
Hı hı.
Üç tane stüdyomuz var.
Hı hı.
Otantik lamba odası var. Taht köşesi e, ve şöyle bir köşemiz var.
Şark köşesi gibi bir köşemiz var.
Şark köşesi, aynen öyle. Teşekkür ederim.
Peki ne tür fotoğraflar çekiyoruz burada?
<laughs>
Şimdi biz de bir örnek sergilemek adına bu kıyafetleri giydik. Ee, geleneksel kıyafetleri.
Evet.
Neler yapıyoruz? Nasıl fotoğraflar çekiyoruz?
Ee, genellikle işte stüdyomuza uygun veya dış çekimi olarak yapıyoruz.
Hı hı.
Dış çekimi için de ayrıyetten elbiselerimiz var.
Hı hı.
Müşterinin isteğine göre.
Hı hı. Hı hı.
Ee, gelin, e, nişan, düğün falan vesaire her türlü çekim yapıyoruz.
Hı hı. Yapıyoruz. Peki yerleri nasıl seçiyorsunuz dış çekimlerde? Neye göre belirliyoruz?
Ee, genellikle ya müşteri isteğine üzeri yer belirliyoruz ya da saatine göre.
Hı hı.
Akşam üzeri olursa mesela kalede çok güzel manzaramız var.
Gün batımını değerlendirmek isteyenler için.
Evet.
Hı hı.
Çok güzel fotoğraflar ve video çekimi yapıyoruz ayrıyetten.
Tabii gün doğuşunu isteyenler de var. Ee, belki deniz kenarı isteyenler ya da yeşillik alan, ormanlık alan da isteyenler olabilir.
Tabii.
Ee, İsteğe doğrultusunda birlikte yol alıyorsunuz. Peki nasıl ilerliyor o süreç? Ee, size ulaşıyorlar önce.
Tabii.
Hı hı.
Öncelikle bizimle iletişime geçiyorlar. Ee, gün ve saat belirliyoruz.
Hı hı.
Sonra müşterimiz stüdyoya geliyor. Makyajını, saçını, ayrıyeten her şeyini burada yapıyoruz.
Hı hı.
Elbisesini seçiyor. Bizim kendi transferimiz var. Transferiyle diş çekimin nerede yapılacaksa oraya gidiyoruz, o bölgeye.
Götürüyor. Hı hı.
Orada diş çekimini yapıyoruz. Tekrar stüdyoya gelip üzerini değiştiriyor ve hazır.
Hı hı. Hazır. Çok güzel. İyi bir ekiple çalışıyoruz. Nasıl bir iş bölümü var?
Tabii.
Koordineli bir şekilde. Bütün olanakları sağlıyoruz gelen kişilere.
Ee, ekip tabii ki e, transferimiz var.
Hı hı.
İki tane fotoğrafçımız var, videografçı var, e, halkla ilişkiler var, yardımcımız var.
Hı hı.
Hepimiz dış çekime de iç çekime de katılıyoruz.
Hı hı.
Her türlü yardımı sağlıyoruz.
Sağlıyoruz. Tabii ki onun için gerekli olan bütün altyapı, dekor, ışık ve makineler de mevcut.
Hepsi mevcut.
Peki iyi bir fotoğraf elde etmenin püf noktaları nelerdir?
Işık ilk öncesi ışık zaten.
Hı hı.
Ee,
Sonra tabii kıyafetler, dekor bir uyum olmalı değil mi?
tabii ki tabii ki her elbiseye göre aksesuar seçiyoruz.
Hı hı.
Her elbiseye göre bu elbise mesela o e, stüdyoya uygun değildir.
Dış çekime uygun değil.
Farklı bir elbise öneriyoruz müşteriye.
Hı hı.
Müşteri rengini seçiyor, modelini seçiyor.
Hı.
Nasıl bir fotoğraf çekimi olacaksa ona göre bir elbise seçiyoruz.
Hı hı. Evet, en güzel, en mutlu anlarını aslında ölümsüzleştiriyorlar ve onda sizlerin imzası oluyor.
Tabii ki.
Zor bir iş mi fotoğraf, iyi bir fotoğraf elde etmek, bu işleri yapmak, işin zor tarafları da var.
Aslında şöyle söyleyeyim.
Belki iklim dış çekimlerde zorlayabilir, hava koşulları.
Ee, bizim fotoğrafçılarımız çok profesyonel olduğu için pek bizi zorlamıyorlar.
Ne olduğu için keyif alınıyor o işten.
<laughs> Tabii ki.
E, uzun zaman alıyor mu o çekimler?
Ee, şöyle aynı şekilde dediğim gibi profesyonel olduğu için aynı şekilde koordinasyonlu çalıştığımız için birimiz elbiseyi düzeltiyoruz, diğerimiz pozu gösteriyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Fotoğraf, e, fotoğrafçı o anda o anı yakalamaya çalışıyor ve sonuçta çok güzel iş çıkarıyoruz tabii ki.
Demeye çalışıyor. Güzel şeyler ortaya çıkıyor. Stüdyomuzda geniş bir alan. Bütün olanakları burada da sunuyoruz.
Tabii.
Hem çekim yapılacak alan, hazırlık alanı, kostümler, kıyafetler. Bütün onları düşünüyorsunuz onlar için.
Tabii ki.
E, çocuklarda oluyor mu fotoğraf çekimlerinde?
Tabii ki çocuk çekimleri için e, sünnet çekimlerimiz de gerçekleşiyor burada stüdyoda.
Hı hı. Gerçekleşiyor. Böyle mezuniyetler falan olabilir mi?
E, tabii ki olabilir.
Doğum günlerine yönelik, kutlamalara yönelik.
Aynen öyle. Arkadaşlar bazen istiyorlar. Biz arkadaşımla geleceğiz.
Hı hı.
Bir güzel bir arkadaşlık fotoğrafı istiyoruz.
Alın.
Elbiselerinizi giyip güzel bir fotoğrafınızı çekebilir misiniz diyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Ona göre de hazırlık yapıyoruz.
Hı hı.
Aynı şekilde love story çekiyoruz.
Hı hı.
İşte yıl dönümü yapıyorlar eşler e, ve hatıra fotoğrafı istiyorlar.
İstiyorlar.
Aynı şekilde onları da yapıyoruz.
Yani gelen istek doğrultusunda siz o konsepti hazırlıyorsunuz. Onun için en uygun alanı, yeri belirleyip kıyafetleri ve çekimlerinizi gerçekleştiriyorsunuz.
Aynen öyle.
Sonra da onu albüm şekilde mi sunuyorsunuz?
Ee, normalde albüm şekilde isterse albüm şekilde.
Değişiyor. Bu şekilde.
Genellikle şu an istemiyor albümü.
Bunlar. Hı hı.
O yüzden daha kolay.
Kolay o dijital ortamda da artık halledilebiliyor.
Aynen öyle.
Ee, bunu yapan tabii o fotoğraf hazırlığını yapan onları çık- çıktısını mı alıyor, montaj mı diyorsunuz? Onları rutuşları yapan da bir ekibiniz var değil mi? Hı hı.
Tabii ki onları profesyonel fotoğrafçılarımız kendileri yapıyor. Her şeyini hazırlıyorlar.
Yapıyorlar. En güzel pozları, en güzel ışıkları seçip sunuyorlar beğeniye.
Şöyle e, genel bütün resimleri müşteriye sunuyoruz.
Hı hı.
Müşteri oradan kendine göre hangi fotoğrafların rötuşunu yapmasını, yapmamızı istiyorsa ona göre yapıp yine müşteriye ulaştırıyoruz.
Hı. İstiyorsa bitiriyoruz.
Sonra hazır fotoğrafları paylaşabilirsiniz.
Paylaşabilirsiniz. Çok güzel. Çok teşekkür ederim.
Aynen öyle.
iki bin yirmi dört yazı sizler adına da bereketli olsun.
İnşallah cümlemizin.
<laughs> Çok teşekkürler.
<laughs>